Herkese selam. Bugünkü konuğum Salvador. Evet, bugün Salvador'a bakım yapıyoruz değil mi aşkım? Salvador çok tatlı bir dost. O da benim gibi terazi burcu. Hazır mısın? Evet, Salvador'un bakım rutinlerinden bir gündeyiz ve o rutinlerde kullandığımız ürünleri sizlere göstermek istiyoruz. İlk önce bir makasımız var. Ayak bakımı için ayak kremimiz var. Salvador'un tarağı, gözlerini sildiğimiz gül suyu, pamuk ve saç tokalarımız var. Hazırsanız başlayalım. Değil mi Salvador? Hazır mısın? Hazırmış ama birazcık Salvador'la sevişelim. Evet, ilk bakımımızda ne yapıyoruz? Gözlerimizi temizliyoruz gül suyuyla. Sonra gözlerin etrafını böyle makasla temizleyeceğiz. Evet. Pamuğumuzu aldık. Evet aşkım. Evet. Gül suyumuzu döküyoruz ve Salvador'un gözlerinin etrafını, değil mi aşkım? Siliyoruz. Evet. Evet aşkım. Evet. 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 Böylelikle ıslandığı için etrafı alt üst olarak da ayırıyorum pamukla. Böylece kesimi daha kolay oluyor. Şimdi diğer gözüne geçiyoruz. Gel bakalım. Evet aşkım. Evet bebek. Evet, tüm çapaklardan kurtulduk. Şimdi gözlerimizi tarayalım. Aferin sana Salvador, çok akıllısın. Şimdi bu tarafını ver bakalım. Bana bak. Aferin. Aferin bebek.
Hayır, hayır, hayır. Hayır Salvador. Tamam. Şimdi gözlerinin etrafını kırpıyoruz. Evet. Bana bak Salvador. Evet aşkım. Bekle. Aferin sana. Aferin sana aşkım. Bekle, bana bak. Dur. Hayır dur. Tatlı oldun. Bak oraya. Bak bak bak. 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 Çok tatlı oldun, gördün mü? Elin yüzün açıldı. Bak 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 bak. Bak. Evet yakışıklı. Şimdi Salvador'u tarıyoruz. Salvador'u güzelce tarıyoruz. Evet aşkım. Dur bakayım. Bana bak Salvador. Uy, kafayı vurdun. Evet böyle tarayalım. Oh. Oh. Aferin sana. Aferin sana yakışıklı. Sen yakışıklı mısın? Sen yakışıklı mısın? Güzel çocuk. Şimdi seni biraz bu tarafa döndürelim Salvador. Evet. Evet, şimdi Salvador'u taradık. Saçlarını kulak yapacağız. Bunun için saç tokalarımız var. Bunlarla bağlayacağız Salvador'un saçlarını. Gel bakalım Salviş. Evet. Bana bak. Evet. Aslında pek uzamamış saçlar, o yüzden tek kulak yapacağım. Çift kulağı yetmez. Evet. Şöyle yapalım aşkım saçını. Bekle, bana bak. Aferin sana. Sen çok akıllısın be Salviş. Gerçekten akıllısın. Çok akıllısın. Çok akıllı.
Akıllı, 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 akıllı. Değil mi? Şöyle bile çok komik oldu. De. <laughs> Evet, gel bakalım bağlayalım saçımızı. Evet, şöyle olsun bakalım. Bekle, bekle. Hop. Evet. Çok tatlı oldu. Bakın, Salvador buraya dön. Görüyor musunuz? Salviş'in saçını bağladık. Çok yakışıklı oldu değil mi? Pamuk gibi oldu Salviş. Tertemiz oldu. Zaten tertemiz de. Daha bakımlı oldu. Eli yüzü açıldı. Şimdi Salvador. Böyle buraya bak aşkım. Buradayız. Bak. <laughs> Gördün mü? Gördün mü kendini? Ne kaldı? Saçını da bağladık. Evet. Ve olmazsa olmaz Salvador'un parfümü. Mis kokulu, bir hafta iki hafta kalıcı parfümünü sıkıyoruz. Evet Salvo. Oh. Oh. Mis gibi şöyle yapalım tüylerini de. Güzel güzel yumuşacık. Dün de banyo yaptı Salvador. Şimdi Salvador'un tüm kişisel bakımlarını yaptığımıza göre Salvador'un neyi kaldı? Pati bakımı, değil mi aşkım? Pati bakımı için parmaklarını, yani tırnaklarını kremleyeceğiz. Gel bakalım Salvador. Şu patilere bakın, çok tatlı. Bekle aşkım. Evet. Bunları böyle güzelce kremliyoruz ki yıpranmasın ayaklarım. Gel aşkım. Evet. Değil mi aşkım? Çok tatlı. Oh. Oh. Çok güzel oldu. Bunu da yaptık. Ve Salvador şey diyormuş, geceye hazır. Geceye hazır hale getirdik. Evet. Salvador hazır. Biz hazırız. <laughs> Utandı ve utangaç bakışlarıyla bana bakıyor. Salvador bu kadar uslu durduğu için zaten Salvador hep uslu. Ama ona küçük bir ödülüm var. Ödülüm de burada bir yerdeydi. Salvador ödül kemiği. Değil mi Salvo?
Salvador bize malzeme ver. <laughs> Hadi A S M R yap Salvador. Hoppala, Salvador attık yatağa. Evet, bu videomuzda Salvador kişisel bakımını hallettik. Çok güzel oldu. Burası mükemmel kokuyor. Parfümü de çok güzel. Ee, şimdi bu videoyu sonlandırıyorum. Bir dahakine ne yapabiliriz? Belki Salvador'un kıyafetlerine kombinler yapabiliriz. İlerleyen videolarda neden olmasın. Sizi seviyoruz ve size bay bay diyoruz. Değil mi Salvador? Salvador. Salvador tabii ki şu an kemiğini yiyor. Hiç bize tınlamaz bile. Sizi öpüyorum. Beğenme, yorum yapma ve abone zaten hatırlatmıyorum. Sizi öpüyorum. Bay bay.